Bak çok ayıp Erdem o senin... Erdem korkma Ozan o. Bu böyle olmayacak. En iyisi biz şunları...
Sikelim.
Ozan! Şşt! Tek çaremiz var, o da çağırmak.
Sikiş makinesi
Evet.
Ay ananı s*** senin ben. Ay ananı s*** senin ben.
Selam kızlar.
Sikim sızlar.
Aa, ne oluyor burada?
Evet, bu kadar
Amerikan amcığım
olmak yeter. Şimdi hemen Ütopya'ya gideyim ki...
Anlamı siksinler.
Hem böylece bir sürü yeni s**le bir sürü yeni s**le imza atayım. Ama önce pişte dönüşeyim. <laughs> Hop. Bıyık. Gözlük. Ee, neden olmuyor?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bize.
Alo, akıllı ol yoksa alırız senin aha.
Çattık ya. Mı alacakmış? Ya sizin işiniz gücünüz yok mu?
Bizim işimiz gücümüz yapmak. Severiz biz yapmayı. <laughs>
Neden? Ay benim yüzümden.
Bak hele versene sen şu bize bir.
amcığım
Neden verecekmişim?
Koleksiyon yapıyoruz.
Oh! Ah, ah, ah. Dur yavaş yavaş. Ah, ah. Vurma vurma.
Selena çok büyük bir sorunumuz var. Ya Ozan s**'ye dönüştü. Erdem de s**'ye. Bütün arkadaşlarım ona dönüştü.
Bir dakika bir dakika sakin olun. Ya nasıl oldu bu?
Ya Kıvılcım bizi s**'ye davet etmişti.
Meğer kıyafet s**'ymiş. Herkes hayvan kılığında geldi. E biz de böyle gelince komik duruma düştük. Ama Kıvılcım sayesinde.
Aa, yani o giden Kıvılcım mı?
Evet Selena. Ya partideki herkes giydiği kostümü ona dönüştü.
Yani buradaki hayvanların hepsi sizin arkadaşınız mı?
Evet.
Çok ilginç. Yani biri kostüm canlandırması yapmış kızlar. Ama kim yapmış olabilir ki ben olmadığıma göre?
Hades.
Evet. Ya çok ilginç. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama bu kesinlikle onun işi.
Ah.